Esnafımızın ve halkımızın ortak bayramı olan Ahilik Haftası kutlamaları kapsamında yapacağımız etkinliklere esnafımızı ve tüm halkımızı davet ediyoruz.
Ahiler şehri Tokat'ta ahilik kültürünü yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için düzenleyeceğimiz programda sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyarız.
Ahilik kültürünü yaşatmak için düzenlemiş olduğumuz programda tüm halkımızı davet ediyoruz. Selamlar, saygılar.
Kardeşliğin, dayanışmanın ve emeğin bayramı Ahilik Haftası'na sizleri de bekliyoruz.
Birlik, kardeşlik duygularının en yüksek olan Ahilik Haftamıza sizleri bekliyoruz.
Ahilik, alın terinin, helal kazancın ve dürüst ticaretin simgesidir. Tüm halkımızı ahilik kutlamalarına bekliyoruz.
Kadim medeniyetimizin köklü değerlerinden biri olan ahilik kültürü, kardeşlik, dürüstlük ve üretkenliğin en güzel sembolüdür. Bizler de üretken belediyecilik anlayışımızla bu topraklarda birlik ve beraberliği güçlendirmek, geçmişten aldığımız ilhamla geleceğe emin adımlarla yürümek için çalışıyoruz. Ahilik Haftası dolayısıyla düzenleyeceğimiz programımıza siz aziz hemşerilerimi, çok kıymetli esnafımızı davet ediyorum. Gelin hep birlikte ahiliğin bize öğrettiği dayanışmayı, kardeşliği ve üretkenliği Tokat'ımızda yaşatalım. Gönlümüzde, kapımızda, soframızda milletimize açıktır. Ahilik haftanız kutlu olsun.